Çocuklar, şimdi yanardağların oluşumuyla ilgili kısa bir deney yapacağız. Öncesinde yerin içinde kilometrelerce altında magma denilen bir sıvı var. Bu sıvı depremler olduğunda yer kabuğundan, çatlaklardan dışarı çıkıyor ve yanardağlardan lav olarak etrafa püskürüyor. Şimdi öncelikle birazcık kabartma tozumuz var. Onu dökelim. Açtım kabartma tozumu.
Anne, anne.
Anne de kullanıyor değil mi?
Anne, kek.
Kek yapıyor değil mi bu kabartma tozuyla?
Ama kek.
Evet, ben bunu bugün deney için kullanıyorum. Kabartma tozumu kutumun içine koyacağım. Bakalım ne olacak? Evet. Biraz daha kenara ama. Kabartma tozumuzu doldurduk. Şimdi çocuklar ben gıda boyası bulmadığım için biraz parmak boyasını sirke ile karıştırıp kırmızı hale getirdim. Lavlar çıktığında genelde böyle kızıl kızıl yakıcı lavlar oluyor. Onu da dökeyim biraz. Evet. Ve gördünüz mü? Evet. Bakın yanardağdan lavlar çıkmaya başladı. Biraz daha sirke koyalım üstüne. Yanardağımız patladı ve lavlar çıkmaya başladı. Gördünüz mü?
Mısır oluştu.
Evet, çok güzel. Bir sürü lav oluştu.
Ama hiç de güzel kokuyor. Köpüklü köpüklü.
Köpük köpük bir sürü lav oluşmaya başladı. Tamam.